Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Binance ve Paribu arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Bu farklar çok önemli arkadaşlar. Bizim videomuzdan sonra bu farkları siz de çok iyi anlayacaksınız. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Binance ve Paribu arasındaki en büyük fark. Birincisi arkadaşlar Binance Global, Paribu ise Türkiye'deki yerel bir borsa. Binance dünyanın en popüler borsalarından ve hacim olarak da yani işlemlerin en çok yapıldığı borsaların arasında geliyor. Paribu ise Türkiye'deki yerel standart bir borsa olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bu Binance ve Paribu arasındaki en önemli fark altyapısı arkadaşlar. Yani işlemlerin sorunsuz yapılması. İşlemler sorunsuz olarak Binance'da yapılmakta ama Paribu'da genellikle yoğun vakitlerde, örneğin geçtiğimiz günlerde Paribu'nun çöktüğünü ama Binance'ın çökmediğini, birçok borsanın Türkiye'deki çöktüğü yönünde birçok şikayetler yaşandı Twitter'da falan, sosyal medyada. İnsanlar birçok şikayet attı. Sanırım bu da Türkiye'deki yerel borsaların hepsinin aynı bor aynı altyapıyı kullanmasından kaynaklanıyor. Türkiye'deki borsaların birçoğu çökerken Binance çalışıyor ve işlemlerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Siz Bitcoin veya altcoin'ler düşerken satamıyorsanız veya yükselirken alamıyorsanız, yoğun işlem vakitlerinde hacim yükselirken hiçbir şey yapamıyorsanız o borsayı kullanmanın bir anlamı yok. Rahat işlem yapılan yerde yapılmalı. O yüzden Binance en iyisi. İkinci şey ise arkadaşlar güvenlik arkadaşlar. Binance güvenliğe çok önem veriyor. Bu güvenlik içinde birçok önlemler aldı ve kendinin de güvenli varlık fonu var. Buna da S E F O adlandırıyor. Bunu iki bin on sekiz yılında duyurdu arkadaşlar. Tüm işlem ücretlerinin yüzde onunu bu fonda saklıyor ve herhangi bir kötü durumda bu fondan karşılayacağını söylüyor. Bu fona da S E F O ismini veriyor arkadaşlar. Güvenlik ise diğer borsalarda, tabi Paribu ve benzeri B T C Türk bu borsalarda yine böyle bir fon var mı bilmiyorum ama hani herhangi bir şimdiye kadar sıkıntı yaşanmadı. Ama var mı yok mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, diğer en önemli üçüncü madde işlem hacmi, alım satım miktarı arkadaşlar. Yani bu ne demek? Şurada gördüğünüz gibi CoinMarketCap sıralamasında borsa seçenekleri arasında şuradan dili Türkçe yaparsak borsalar sıralamasında Binance'ın gördüğünüz gibi on yedi milyar dolar ile dünyanın en çok hacmi olan, yani alım satımın en çok yapıldığı borsalar arasında olduğunu görüyoruz. Hatta diğer Coinbase, Kraken, top ondaki borsaların hepsine bedel olduğunu, yani tüm top ondaki borsaların hepsinin hacmini toplasak Binance'a yetişemeyeceğini görüyoruz. Burada ise Paribu oldukça gerilerde. Evet, Paribu ise seksen beşinci sırada yedi milyar lira. yedi milyar lira. Binance ise yüz yirmi beş milyar lira. Yani yaklaşık on yirmi kat daha fazla bir hacim farkı var. Bu da arkadaşlar sizin aslında şuna sebep oluyor. Siz hacimin düşük olduğu yerde genellikle coin satarken on liralık satabilirsiniz ama mesela on bin liralık, yirmi bin liralık kolaylıkla satamıyorsunuz. Bu Binance'da yüksek işlemleri kolaylıkla yapabiliyorsunuz. bir iki Bitcoin'i rahatlıkla satabiliyorsunuz veya üç beş Bitcoin'i. Hacim önemli bu noktada. Bu işlem hacminde arkadaşlar mesela ben Binance'da elli bin liralık elli bin dolarlık Ripple satarken kolaylıkla, Paribu'da ise arkadaşlar bunun için bayağı bekle, bekliyoruz. Çünkü neden? Orada hacim yok. Orayı anca on bin Türk, yirmi bin, otuz bin, işte yüz bin kişi kullanıyor. İşte kayıtlı kullanıcı sayısı belki bir milyondur ama aktif kullanıcısı az. Binance ise dünyadaki herkes, yani birçok ülkeden milyonlarca kullanıcı kullanıyor arkadaşlar. O yüzden rahatlıkla alıp satabiliyoruz. Hemen diğer maddemize geçelim. Diğer maddemiz hacimden oluşan makas farkı arkadaşlar. Bu şu demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makas farkı bu. Mesela alırken fiyat on bin altmış lira, satarken dokuz bin dokuz yüz elli üç lira. Yani bu makas farkı yine hacime bağlayabiliriz. Makas farkı, siz Bitcoin'i aldığınız anda aldığınız fiyata satamıyorsunuz. Binance'da ise direkt aldığınız fiyatın hemen birazcık altı, yani binde bir fiyat altında da hızlı bir şekilde satabiliyorsunuz. Bu da aslında hacimden kaynaklanan bir şey. Hacim dediğimiz şey işte alım satım miktarı, alım satım oranı, derinliği diyebiliriz. O yüzden hacim makas farklarından doğacak zararlar çok oluyor bu hacimsiz borsalarda. Buna dikkat edelim. Hemen diğer maddemize geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beşinci madde. Bu madde en önemlilerinden arkadaşlar. Biliyorsunuz Binance'ın kendi B N B coin'i var. B N B coin ile ödeme yapma imkanınız oluyor ve yüzde yirmi beş indirim sağlanıyor arkadaşlar. Ayrıca bir de aşağıda yüzde yirmi indirimli kayıt linkinden kayıt olur iseniz ek olarak bir yüzde yirmi daha indirim sağlanıyor. Bu da zaten düşük olan komisyon oranlarından daha da düşük bir komisyon oranı faydalanabiliyorsunuz. Hemen bunu size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Binance'da komisyon oranı binde bir şeklinde arkadaşlar. Paribu'daki komisyon oranı ise buradan hemen karşılaştıralım. Şeyde binde sıfır virgül yirmi beş, binde sıfır virgül otuz beş, yani yaklaşık binde üç falan arkadaşlar. Binde üç ise arkadaşlar bu yani yüzde sıfır virgül yirmi beş. Bu şu demek, siz Binance'da bin liralık bir alışverişinizde bir lira komisyon alırken Binance, Paribu ise buradan yaklaşık üç lira alıyor. Tabi işlem hacminiz arttıkça daha düşük aldığını söylüyor ama bu Binance'da da var. Gördüğünüz gibi işlem hacminiz elli Bitcoin'den büyükse gördüğünüz gibi daha da düşüyor. Bakın burada işlem komisyon oranları iyice düşüyor. Siz arkadaşlar B N B ile komisyon ödemek için hesabınızdaki burada hesabınızdaki panel kısmından yüzde yirmi komisyonlar için B N B kullan, yüzde yirmi beş indirim seçeneğini aktif ettiğiniz zaman hemen şuradaki kısımdan faydalanıyorsunuz. Yani binde sıfır yedi, yani yüzde sıfır yediden faydalanıyorsunuz. Bizim indirimli kayıt linkinden kayıt olur iseniz ek olarak buradaki orandan faydalanıyorsunuz. Buradaki oran üzerinden. Bu ise Paribu'da çok yüksek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse beş kat, yani eğer indirimli linkten kayıt olur ve bir de bunu aktif ederseniz Paribu'da beş lira öde, yani Paribu'da on lira ödeyeceğiniz bir komisyonu burada iki lira ödeyeceksiniz. Binance komisyon oranında dünyanın en az komisyon alan borsalarından. Bu oldukça iyi bir şey. Çok düşük komisyon veriyor ki birçok kullanıcı bünyesinde barındırıyor ve hacim yüksek oluyor. Bu tür borsalar ise komisyon oranında Aşırı fazla alıyor. Hemen arkadaşlar diğer maddeye geçelim. Altcoin çeşitliliği. Altcoin çeşitliliği ne demek? Altcoin çeşitliliği şu demek arkadaşlar. Piyasalara gittiğiniz zaman Binance'da birçok coin bulurken gördüğünüz gibi yüzlerce coin varken Paribu'da ise yani oldukça az arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine makas farkı var, burada bir elli liralık hacim yok yani. Yine satamıyorsunuz bir şey. Ve anca yani yirmi beş otuz tane var. Ha, Paribu'nun da taraftar coinleri eklemesi güzel bir şey. Ama yine de Binance'da da var taraftar coinleri. Mesela arkadaşlar bu komisyon makas farkı dedim. Bakın Doge bu gece yüzde bin yükseldi yaklaşık. Burada yüzde dört yüz on dört gözüküyor. Ve burada ciddi bir makas farkı var. Yani bu zaten e, aşırı yükselirken bir anda burası kapanıyor, takılıyor. Binance'da ise böyle bir şey olmuyor. Makas farkını da burada kolaylıkla görebiliyoruz diğer coinlere. Hacim olmasına rağmen. Şimdi arkadaşlar hemen diğer maddemize geçmeden Binance'a para transferi atamadığını, işte Türk lirasının nasıl atılacağını, bankadan nasıl atılacağını bilmeyenler aşağıda T R Binance indirimli kayıt linki var. Oraya kayıt olur ve Binance hesabınızı bağlarsanız profilinizdeki insan simgesine tıklayıp Binance transfer butonundan anında tüm paranızı Binance hesabınıza transfer edebiliyorsunuz. Türk lirası yatırma, çekme oldukça kolay ve ücretsiz. Hatta sıfır komisyon aldığını söylüyor T R Binance. Sıfırda komisyon varmış. Bu konuda da bir hatırlatma yapalım. Hemen diğer maddemize geçelim. Diğer maddemiz arkadaşlar Binance Launchpad veya diğer etkinlikler. Binance'da birçok etkinlik oluyor. Örneğin I E O yani coin'lerin ilk arzı borsa, Binance borsası tarafından yapılıyor. Sandbox ve benzeri birçok projenin burada Launchpad'de ilk arzı insanlara yapıldı. Yani kullanıcılar, Binance kullanıcılar burada gördüğünüz gibi Launchpad kısmından birçok coin satın alabildi ve bu coinleri liste, Binance'da listelendikten sonra kolaylıkla üç dört kat belki on kat yukarıdan fiyatlanarak sattı arkadaşlar. Onun dışında Binance Launch Pool var. Burada coin koyarak, coinlerinizi oraya sadece koyarak tekrar da geri alabilirsiniz. Birçok coin üretebildiniz. Örneğin burada Lit ile ilgili bir farming var veya burada değişik taraftar coin farmingleri vardı. İşte Roma, Atletico Madrid ve benzeri. Bunları farm edebiliyordunuz. Böyle birçok etkinliği oluyor. Mesela geçtiğimiz günlerde T V T dağıttı arkadaşlar. Herkese on yirmi dolarlık T V T dağıttı. Bu T V T'leri arkadaşlar bildiğiniz üzere biz borsaya çekmiştik. Bunlarla ilgili kanalımızda video vardı. Bu arada arkadaşlar kanalımızdaki oynatma listelerini gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Burada örneğin CoinMarketCap'te Binance'ın CoinMarketCap üzerinden bedava kripto para kazanmak ile ilgili birçok videomuz vardı. Bu da buradaki oynatma listeleri arasında mevcut airdroplar ile kripto para kazanmak veya arkadaşlar Binance Futures eğitim var. Bu da çok önemli bizim için. Binance Futures dediğimiz şey üzerinde on x beş x yazanlara kaldıraçlı, örneğin elinizde bin lira varken on bin liralık işlem açabiliyorsunuz. Coinlerin hepsini tek tek incelemeleri var.
Birçok borsanın kullanımı var. Binance borsası ile ilgili detaylı eğitimler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir maddemiz ise dili Türkçe yaptığımız zaman gözükmeyen, dili İngilizce yaptığımız zaman gözüken burada Futures, U S D M Futures. Arkadaşlar bu kaldıraçlı işlem dediğimiz şey, üzerinde bu Futures kısmına girdiğimiz zaman kaldıraçlı işlem açabiliyoruz burada. Örneğin elimizde bin lira varken yirmi x buradan ayarlar isek tam Futures'a girmemiz lazım veya yüz yirmi beş x ile buradan işlem açabiliyoruz. Burada riski seven insanlar, biz pek tavsiye etmiyoruz ama riski seven arkadaşlarımız var. Bununla ilgili de oynatma listemiz mevcut. Burayı kullanabilirler. Paribu ve Binance karşılaştırmasını oldukça iyi anladığınızı düşünüyorum. Ben de iyi anlatabilmişimdir umarım. Sizleri arkadaşlar seviyoruz. Görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım.
Kendinize iyi bakın.